Endometriyal biyopsi, rahim iç tabakası olan endometriyumun küçük bir doku örneği alınarak yapılan bir tanı testidir. Amerikan Jinekoloji Derneği AGOK'a göre endometriyum kanseri riski için birinci olarak 45 yaş üstü düzensiz adet kanaması olan hastalara, 2. Menopoz sonrası kanamalar veya rahimde kalınlaşması olan hastaya, 3. Önceden karşılanmamış östrojene maruz kalan yani polikistik overli hastalar ve hormon tedavisi alan hastalara bu işlemin yapılmasını önermektedir. İşlem lokal anestezi altında tanı değeri yüksek olan ince bir pipet yardımıyla rahim içine girilerek gerçekleştirilir ve birkaç dakika sürer bu işlem. Biyopsi alınan örnek patoloji laboratuvarlarında incelenir ve endometriyumda hücresel anomaliler veya kanser belirtisi olup olmadığı değerlendirilir. Bu konu hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın.